Merhaba sevgili seyirciler. Bugün gene Şef Olacak Çocuk programıyla karşınızdayız. Ben Bade Cemre Çalışkan ve şeflerin şefi, harika şefim.
Ben Zeki Açıköz. Evet, Badeciğim nasılsın?
Ben iyiyim de şefim, hani bir şey merak ediyorum. Bu hafta Karadeniz'e gitmiştiniz de benim siparişlerim vardı.
Nelerdi onlar? Mısır unu, tereyağı ve burada kolot peynirin, burada da telli peynirin.
Ve... Ya şefim, ben telli peynir istedim. Bunda tel yok.
Tellerini şimdi ben aşağıda sana taktıracağım tellerini. Tek tek telli peynir haline gelecek. Ne yapıyoruz bundan peki?
Mıhlama.
Kuymak. İki tane ismi var bak.
Tamam.
Biz kuymak yapacağız ama mıhlama da doğru. Ama Karadenizlerin arasına girmeyelim. Biz kuymağımızı yapalım. Olur mu?
Olur.
Hadi biz malzemeleri hazırlıyoruz. İzleyicilerimiz ne yapıyor?
Bu harika tarifi kaçırmayıp kağıdını kalemini hazır ediyorlar.
Badeciğim, malzemeleri sayabilecek misin?
Tabii.
Ben şu iki peyniri söylüyorum, gerisini sana bırakıyorum.
Ben söylemek istiyorum.
Lütfen o zaman aç hadi.
Tuz, tereyağı, mısır unu, tel peyniri, telli peynir özür dilerim.
Telli peynir.
Bir de kolot peyniri, bir de süt.
Evet, bu normalde biliyorsun bu bir Karadeniz yemeği ve bu normalde suyla yapılır. Ama bugün senin yaşındaki böyle kız çocuklarının sütü güzel yemesi lazım. Bazıları tüketemiyor. Ne yapıyoruz o zaman? Bunun içinde tüketmelerini sağlayacağız. Doğru mu?
Doğru.
O zaman Karadeniz yemeği yaptığımıza göre Avrupa'dan bizi izleyen bütün Karadenizli, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, ben batısındanım, Bolu tarafından. Bütün Karadenizli hemşerilerimize önce bir selam gönderelim buradan, değil mi anavatandan?
Selam olsun. Hı hı.
Ve başlayalım.
Bence de.
Açalım onu.
Oh, bunu nasıl koyayım?
Şöyle kenara koy. Ocağımızın dışına koy da kırarsın. Altını aç. Ben 3'e kadar getirmiştim ama biraz daha kızması lazım.
6. Hatta 7 yaptım.
Süper.
Hadi bu da benden olsun.
30 saniye sonra geri düş ama. Kaşığını al bakalım şimdi.
Tamam.
Daha önce hiç yedin mi kuymak?
Hayır.
Bu kahvaltıda öğlen akşam böyle hep yenilebilir biliyor musun?
Nasıl yani?
Yani 24 saat tüketebilecek bir yemek bu.
Bayağı iyi o zaman. Ay!
Tereyağını beceremeyeceksin herhalde. Karıştırayım mı hadi? Şöyle.
Mutfak kazaları olur demiştiniz.
Ama gevşek olmamak lazım mutfakta. Al bakalım.
Özür dilerim.
Teşekkür ederim.
Özür dilerim şefim.
Olur olur. Gördün mü? En ufak bir şeyde bir de bak dikkat et. Burada bak aslında çok güzel bir şey yaptın istemeden. Kızgın yağ herhangi vücudumuzun bir yerine gelirse çıplak ne yapar biliyor musun? Ömür boyu leke gitmez. Düşünsene bu yağ kızgın ve suratına geldi. Neden iş güvenliği? Onun için çok önemli gerçekten.
Bence de.
Sen de bilerek yaptın değil mi? Bu konu hakkında ne konuşalım filan diye.
Hayır.
Evet, şimdi Karadeniz'in neresine gittin? Karadeniz demişken selamımızı gönderdik. Sana Trabzon'dan gelirken Trabzon yağını aldık, kolot peynirini aldık, mısır unumuzu aldık. Bak taş değirmende çektiler bunu biliyor musun?
Oo.
Ayşe teyzemiz var orada bir tane. Söyledim, Bade dedim çok böyle merak ediyor Karadeniz yemeklerini. Sağ olsun önerdi, bak köpürdü yağımız. Bu normalde yanmaması için biz ne yapıyorduk hani bir?
Sıvı yağ.
Evet, bunu da yapmayacağız. Çünkü neden?
Zeytinyağıydı bu arada, sıvı yağ değildi.
Evet, zeytinyağı tamam fark etmez.
Heh.
Sıvı yağ da olabilir. Biz hani kendi ülkemizin yetişen zeytinyağlarını.
Hı hı.
Bu yemeğin kokusunu, dokusunu değiştirmememiz lazım. Orijinal yapmamız lazım. Sadece su yerine sütü kullandık. Yağ eridiğinde çünkü işimiz çok kolay. Kaşığı ama içinde bırakmıyorsun. Şunu şuraya al. İşi bittiğinde mutlaka içine. Bir karıştır bunu. Bak gördün mü köpüğü?
Evet.
Karıştırmaya devam ediyorsun. Tamam mı? Atıyorum bak.
Tamam.
4 kaşık civarında mısır unumuz vardı. Dolu dolu çorba kaşığı ama.
Tamam.
Kavur.
Şefim bunu... Heh.
Bak böyle yağını böyle bir toparlar bu. Gördün mü? Sapsarı görüyor musun?
Evet.
Karadeniz'in mısır unu da gerçekten çok farklı oluyor.
Mısıra benziyor.
Ama böyle her yerde alıyorsun mısırı. Böyle sarı sarı mı gördün mü hiç? Bak topladı, gördün mü gözenekleri?
Evet.
Ne yapıyor?
Karıştırmayınca mı oluyor öyle?
Hayır, biraz pişince yağ böyle topluyor, pişince bırakıyor. Bu Karadeniz'de horon tepiyor ya, ha uşak ha uşak diyor. Bak bu da böyle oluyor. Şimdi gelelim buraya. Kaşığı alıyorsun.
Tamam.
Beceremeyeceksen geç bu tarafa.
Hayır, beceririm. Niye beceremeyim? Ben artık...
Geç bu tarafa, ben sonra teslim edeceğim sana. 2 bardak civarında süt yani ya da su koyacağız.
Şefim aslında...
Şu elinde dökebilir misin?
Hangisi?
Ondan böyle. Evet. Heh.
Demek ki döküyorum.
Dök. Soğuk özellikle dökmemiz gerekiyor. Bir saniye şunu da kısayım.
Ben de yapardım. Hiç korkulacak bir şey yok.
Dur, dur, dur.
Ha, durayım, pardon, özür dilerim. Kapatayım mı?
Yok, hayır, devam edeceğiz. Şu anda bir bardağını döktün çünkü.
Tamam.
Niye böyle yapıyorum? Hani vardı ya, öğrenmiştik. Sen bu işi çok iyi biliyordun, bunun niye olduğunu. Neydi?
Neydi?
Dök şimdi öbüründe. Topak topak.
Ha, olmasın diye.
Tamam, bir daha bir keselim. Şöyle kenarlarını da alıyoruz. Şimdi onun çiğ kokusunun gitmesi lazım madem.
Çiğ? Ha.
Çiğ kokusu, çiğ, çiğ yani pişmemiş kokusu var ya.
Hı hı. Evet. Anladım.
Özellikle böyle ağaç kaşık olacak. Karadenizliler bunu yaz, kış, sabah, öğlen, akşam tüketir. Ama o işte o yağın mis gibi kokusu var ya. Hiç Karadeniz'e gittin mi Bade bu arada?
Hı.
Hiç mi gitmedin?
Hiç gitmedim.
Bak şöyle yapıyoruz. Annenle babanla konuşuyorsun.
Tamam.
Bir hafta sonu artık Rize'de de havalanı var. Rize Artvin arasında. Trabzon'da da havalanı var, biliyor musun? Yani ister uçakla, kış aylarında olursa uçağı tavsiye ederim. Yaz aylarında Karadeniz'i doya doya gezmek için Sinop'tan başlayacaksın buradan, Ankara'dan, biz Ankara'dayız diye söylüyorum. Samsun, oradan öyle sahilde her şehirde bir gün kalacaksın. Doya doya ormanın güzelliği. Yani anlata anlata bitiremezsin.
Hı.
Döndüğünde arkadaşlarına öyle bir anlatırsın ki 10 kere anlatırsın.
O kadar güzel diyorsunuz.
Muhteşem. Bak şimdi bu ülkede hep sahillere gidiyor bak çocuklar, büyükler. Deniz orada da var. Şahane. Artık denize orada da giriliyor.
Ama Karadeniz çok şey, hani nasıl söyleyeyim, hani Türkiye haritasının bayağı yukarısında olduğu için çok soğuk değil mi?
Evet. Kış aylarında soğuk tabii. Ama yazın gündüz sıcak, gece donarsın. Bu kazakla bile gezemezsin, biliyor musun? Yaylaları var, rakım 3000. Sen Karadeniz'i mutlaka gezeceksin.
Tamam.
Dönüşe söylüyorsun. Evet, bir şey soracaktın.
Hani Karadenizler mıhlama şey pardon.
Diyebilirsin, o mıhlama da var onlarda. O da Karadeniz'in.
Tamam. Mıhlamayı böyle sabah akşam yiyor dediniz ya.
Evet.
Yani ben de
Şefim şuraları bir sileyim bir saniye sayın şefim. Hı.
<laughs>
Evet.
hani annemin yaptığı mantıyı sabah akşam yemek çok isterim, öyle Kayseri mantısı. Annem tabii ki de Kayseri kadar güzel yapamıyor ama gene de çok güzel yapıyor. Yani ben onun elinin lezzetini çok seviyorum. Sabah akşam yemek istiyorum ama mümkün değil.
Anneler güzel yemek yapıyor değil mi?
Hı hı.
Mantıyı mı çok seviyorsun, annen yaptığı için mi çok seviyorsun?
Annem yaptığı için.
Ya.
<laughs>
Anne yemekleri unutma. Annenin değerini bil. Şu tersiyle.
Ha, pardon.
Heh, teşekkür ederim. Ez böyle.
Tuzunu atalım mı şimdi biraz?
Atalım.
Hadi karıştırmaya devam ediyorsun. Şuradan ben bir küçük.
Ben mi karıştırayım?
Zahmet olacak.
<laughs> Estağfurullah diyorum.
Karıştır. Burada önemli olan bak peynirin tuzu da çok önemli biliyor musun?
Evet.
Onun için bilindik yerden. Karadenizler ne yapar biliyor musun?
Ne yaparlar?
Şimdi bak bunlar geldiler. Bu ürünler bunlar çok güzel seyahat eder biliyor musun? Nasıl seyahat eder? Yani Karadeniz'e gelen herkes bir kere bu peyniri, mısır ununu ve tereyağını mutlaka alır. Yani çünkü benim çok Karadenizli arkadaşım var çalıştığım mesela. Onlar bırakın Ankara'ya bile alıyor. Düşünsene bir de yurt dışındasın. Markete gittiğinde her dakika bulamayacak. Doğru mu?
Doğru.
Dolayısıyla şimdi düşünsene Almanya'da, Hollanda'da, Belçika'da, Fransa'da yani sayamadığımız, aklımıza gelmeyen diğer Avrupa ülkelerinde yaşayan bir vatandaşımız geldi. Tamam, Avrupa'nın da kendine özgü peynirleri falan var ama düşünsene bir kuymak yapacak. Nereden bulacak mısır ununu? Onlar da var mısır unu ama
Türkiye'ninki kadar güzel değil.
Türkiye'nin kadar hiçbir şey güzel değil. Öncelikle bu önemli. Türkiye kadar dünyada zaten güzel ülke yok. Bu net.
Ama hani diğer ülkelerin de mesela zenginlikleri, nasıl söyleyeyim hani anlayışları, kültürleri tabii ki de herkese özel ve güzeldir.
Ama biz kendi ülkemizi hiç dünyanın hiçbir ülkesine değişmiyoruz.
Hı hı. Evet.
Onun için bir de orada yaşadığın zaman Bade, düşünsene. Nasıl özlüyorsun? İnsanını özlüyorsun, havasını özlüyorsun, yemeğini özlüyorsun. Şimdi bak şu anda bizi izleyenler, düşünsene. Şimdi bir tanesi diyor ki Fatma teyze izlediğini zannet. Artık diyor ki peynirleri at uşağım diyor oradan bağırıyor. <laughs> Anladın mı? Herkesin kendi pişirme. Niye süt koydun diyor mesela. Ben ne dedim?
Su.
Senin ya su koyulur. Çünkü niye? Bu kültürler herkesin dediğim gibi baştan söyledik ya. Hani kendi toprağında ne yetişiyor, doğasında ne yetişiyor. Onları yemeğe çevirmişler. Karadeniz'in arazi yapısı gereği de mısır çok güzel olur orada. Evet, bence şahane bir kıvam oldu.
Yani cidden gene gözümü alıyor şefim, buraya takılıyorum.
Bak dur. Bak şöyle. Hiç topak kaldı mı bu arada?
Hayır. Ya birazcık var gibi de.
Var gibi gibi. Barış Manço derdi, bilir misin onu?
Hayır.
Sen Barış Manço'yu izleseydin.
Biliyorum tabii, Barış Manço'yu bilmez olur muyum?
7'den 77'ye miydi?
Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman. Ha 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 ha.
Bravo.
Değil mi? Ya da şey, domates, biber, patlıcan var.
Aferin. Bir de Karadeniz türküsü söyle bakayım.
Ee,
Horon tepmeyi biliyor musun? İzledin mi?
Hayır.
Son zamanlarda Trabzon'da şey çıktı. Kol bastı. Onu izledin mi? Bak onları izle programdan sonra, tamam mı? Kaşık sende.
Tamam.
Finalde. Bak şu anda. Evet.
Bence biraz...
Her mısır unu farklı su oranı çekebilir. Onun için hani 2 bardak dedik ama bence 2 bardağa biraz geçtik.
Evet.
Şu kenarlarını topla Badeciğim. Evet. Altını bir tık aç şimdi. Al bakalım, karıştır. Evet. Şöyle bir destek olayım sana biraz daha.
Şefim.
Şimdi sağlam karıştırıyorsun, tamam mı Badeciğim?
Tamam.
Şimdi bu zor eriyecek. Önce bunları atıyoruz.
Neden zor eriyecek?
Çünkü daha sert bir peynir diğerine göre. Öbürünü rendeledik. Karıştır.
Aa, çok sert oldu.
Atıyorum. Şimdi biraz sonra var ya. Yardım edeyim mi sana?
Bence de.
Sen ne demiştin? Ne izlemiştin internette?
Şey böyle alıyorlardı, böyle uzuyordu. Hatta yukarıya kadar geliyordu. Böyle dolayarak böyle ekmekle am yapıyorlardı.
Sence bu da uzar mı öyle?
Bilmiyorum.
Deneyelim mi? Sen şu altta şuraya çekmeceyi açıyorsun.
Olur.
Bunun bir kabı var orada.
Nerede? Ha.
Onu alıyorsun. Yardım edeyim mi? Evet, getiriyorsun. Şunu 30 saniye şöyle bir fırına atıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi kaldır bakayım ya ayağa.
<laughs>
Ha, olmuş mu? Sündü mü?
Aktı.
Ya ne oldu? Dur bakayım bir de ben yapayım şöyle. Şöyle bak, şöyle karıştırıyorsun. Şöyle.
Tamam.
Yap bakayım tekrardan öyle.
<laughs> Ay çok güzel.
Sünüyor muymuş? Fotoğraf makinen olsaydı çekerdin değil mi şimdi? Bak şöyle bir karıştırıyorsun. Şimdi daha da güzel sünecek, biliyor musun?
Şimdi bir de siz yapın.
İzlemesi daha güzel. Sen yapsaydın keşke. Yapıyorum bak.
<gasps>
Bak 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 bak. Şimdi biraz sonra daha iyi sünecek, tamam mı?
Tamam.
Şunun altını artık bu sıcaklığıyla yeter o.
Şimdi küçük hanım.
Ama tuzsuz gibi görünüyor da neyse.
Tuzu nasıl anladın görüntüden?
Bilmiyorum, kokusundan anladım.
Kokusundan anladın. Ya senin ilginç bir yeteneğin var. <laughs> Tuzunu kokudan anlayan ilk defa birisini görüyorum. Şöyle aldık.
Şefim çok mu? Yo değil.
Şunu Al bakayım şuradan bir. Tuzuna bir bak.
Şurayı şöyle alayım.
Buradan al.
He, pardon.
Al bakalım.
Alamıyorum. Heh.
Hı. Bak son kez kaldırıyorum. Kaçırma bunu.
Çok değişik bir tadı var. Ama çok güzel.
Şimdi çok daha güzel olacak biliyor musun? Kabımızın da sıcak olması gerekiyor Bade. Çok ısıtmadan.
Vallahi bu o kadar şey ki, yoğun ki karıştırırken de.
Evet.
<laughs>
Bak çok güzel de bir sunum kabımız var burada.
Oh!
Doğru mu?
Daha ne istersin?
Oh, sana burada küçük bir sürprizim var benim. Bir sürprizim daha var küçük. Bak burada ne var?
Simit.
Ankara simidi. Sadece simit denildiği zaman olmaz buna. Daha bitmedi sürprizler.
Tamam o zaman.
Bir tane daha bir şey var. Ne var biliyor musun?
Ne var?
Ekmeğimiz var bizim. Türk ekmeğimiz.
Ankara.
Geleneksel. Bunu bandıra bandıra yiyeceğiz şimdi. Bak bunu alıyorum. Sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Ekmeği getiriyorum.
Hayır, şuradan kaşıkla ya da bununla da sıyırabilirsin.
Ha.
Dur, ben sana yardım ettim. Dur bırak, şöyle bir dökeyim bak.
Ha. Tamam.
Süne süne dökeyim. Gördün mü? Bak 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 bak.
Of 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 of.
Gördün mü? Kaldırayım mı daha?
Of of.
Bak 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 bak.
<laughs>
Şimdi kenarları toplayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bak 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 nasıl geliyor.
Çok güzel. Dökeyim mi?
Dök. Evet. Burada ne var biliyor musun?
Ne var? <gasps>
Trabzon'un bak mis gibi.
Şaka yapıyorsun değil mi? <gasps>
Şimdi şuradan biraz vereceğim sana bak. Ankara simitiyle beraber.
Bence şimdi yemeyeyim.
Yok, şimdi tadına bakacaksın bu simitle.
Tamam o zaman.
Simidi zaten yavan ye tek başına. Şimdi ben gösteriyorum sana, al simiti.
Tamam.
Ya bu Ankara simiti bizim çocukluğumuzun bak. Yağla beraber şöyle. Bak şöyle. Şunu mu gözüne bakalım? Hangisinin?
<laughs> Bence şununkine bakalım. <laughs>
Bak. Nasıl?
Ay çok sıcak. Oh.
Bade bak o arkadaşımıza kıyak yap. Şuraya döktüm yağları. Şimdi biraz sonra sen bir de çay falan da ısmarlarsın yani bunların yanında.
Tabii.
Hemen mutfağı toparlayalım. Soğumadan yememiz lazım bunu. Soğumadan bari. Bu soğuduğu an gitti an, tamam mı? Ben şunu kenara koyuyorum. O yakışıklı kameraman arkadaşımıza veriyoruz.
Tamamdır.
Mutfağı hazırlayalım hemen.
Bade, Ankara simidi mi, halis Türk ekmeği mi?
Efendim?
Ama en güzel şey ne? Hadi kopar onu yiyelim.
Rize'nin çayı yani.
Karadeniz'in çayı bir başka. Rize'nin, evet şahane. Şu çayın güzelliğine bakın.
Oo.
Önce bir çaydan bir yudum alıyoruz. Niye biliyor musun Bade?
Meşhur şapırdatmamız olmazsa olmaz.
Hayır, ağzımızı ısıtıyoruz soğuduysa. Bak şöyle daldırıyorsun. Şamandıra derler onlar. Bak şöyle.
Oo, ben...
Evet, sevgili Karadenizler. Ya şu lokmayı atmak istemiyorum. Çok canınız isteyecek, ben biliyorum ama inanın ben de dayanamıyorum burada. Bade, şahane olmuş. Ama nasıl yaptık? Bir aşamalarını bir anlat şimdi. Programa belki yeni gelenler var.
Hı hı. Şimdi
Sen anlat, ben yemek yemeye devam ediyorum. Tamam mı bu arada?
canınız sağ olsun şefim, ne diyeyim. Şimdi ilk önce tereyağlarımızı güzelce erittik. Ondan sonra mısır unumuzu kattık, güzelce kavurduk. Ondan sonrasında ne kattık şefim?
Su koymadık, biz süt koyduk.
Evet, su yerine süt koyduk, güzelce karıştırdık. Ondan sonra böyle karıştırınca böyle tuzu attık. Tuzunu attık.
Evet.
Ondan sonra böyle gene güzelce karıştırdık. Sonrasında peynirlerimizi attık. Böyle güzelce uzadı ve tadı şahane oldu. Sonra karıştırdık, karıştırdık, karıştırdık. Şöyle bir test yaptık. Benim boyumu geçti.
Uzadıkça uzadı.
Benim boyumu da geçti. Sonra dedik ki bu hazır. Ondan sonra işte ekmeğimizi, simidimizi, çayımızı, sunumumuzu hazırladık ve afiyet.
Sana bir sürpriz yaptım en son finalde fırından tabağı ısıtırken beraber ne çıkardım?
Evet.
Erim.
Eritilmiş tereyağı ve Ankara simidi.
Oh.
Şefim ben izninizle bir kere daha yiyeyim mi?
Şöyle yapalım. İzleyicilerimizle vedalaşalım.
Tamam.
Sonra çayla güzel bir keyif yapalım senden, olur mu?
Hem de ne biçim olur.
Evet sevgili seyirciler, bizi izlemeye devam edin. Bu küçük yumurcak yavaş yavaş mutfaktaki yeteneklerini alıyor. Bugün yükümü biraz daha fazla aldı. O farkında değil ama ben farkındayım. Teşekkür ediyorum. Güzel gidiyorsun.
Rica ederim. Şef Olacak Çocuk programını kaçırmayın.
Hoşça kalın.
Allah. Şöyle. Alıyorum yani. Ben dayanamayacağım.
Şimdi saldıracaklar ye.
<laughs>